ATAŞBEY Ürün Tanıtım Video kanalına hoş geldiniz. Sizlere 827 model müzik kutusunun tanıtımını yapacağım. Ürünün şarj kablosu standart Samsung telefonlarla uyumlu olan şarj kablosudur. Ürün içerisinden bir adet de kullanma kılavuzu ve ürün özelliklerini barındıran kağıt çıkıyor. Ürün ön paneli şu şekilde görünmektedir. Yan tarafında USB girişi, SD kart girişi ve şarj kablosuyla şarjını sağlayabileceğimiz başlık çıkıyor. Şunlar standart Type-C, Xiaomi, Huawei telefonların şarj kablosudur. Sağlam da bir tutamaca var. Ürün anteni takalım yerine. Bir adet güneş paneli mevcut. 2 adet de büyük pilden de takılarak çalıştırılabiliyor. Aynı zamanda 18.650 mahlık büyük de bir pil mevcut. Şunu şuradan açayım. 18.650'lik şarjlı pil var içinde. Lion 1200 mah diye geçiyor. Ortalama cihazı 16 saat civarında çalıştırabiliyor. Ürünü açalım. Volüm kısmını sağa çevirdiğimiz zaman cihaz açılıyor. Sola çevirdiğimiz zaman ise cihaz kapanıyor.
Bir türlü kendimi
Şu anda FM modda. MP3 modu aldığımız zaman Bluetooth modu aktarıyor.
Bluetooth mode.
Telefondan 827 diye eşleştirdiğimiz zaman bağlantı sağlayacaktır.
Böyle gizlice ne yaptımsa.
Ürünün genel olarak özellikleri bunlardır.